Herkese merhabalar. Oğlak Burcu'nun falına bakacağız. Evet, Oğlak Burcu, güçlü Oğlak Burcu, herkese destek veren Oğlak Burcu. Birazcık iş ortamında mı sıkıntı yaşıyor? Aileyi bir kenara koymuş, iş ortamıyla alakalı bir takım şeyleri dengeye koymaya çalışıyor. Sıkıntı derken onun kendince bir düzeni var, bir düzen bozukluğu mu olmuş, onu düzeltmeye çalışıyor ya da kendi yeriyle alakalı bir değişiklik mi var? Bununla ilgili bir gelgitler mi yaşanıyor? Oğlak Burcu şu an kariyeriyle alakalı büyük kararlar vermek üzere. Sanki alacağı büyük büyük haberler de var. Bundan destek alarak yoluna bakacak. Parça parça bölmeler var. Sanki bir şeyler ona böyle teklif sunulacak. Yani tercih yapması istenecek bazı konularla alakalı. O da bu konuyu tamamen kapanmış düşünüyor. İşiyle alakalı vermesi gereken büyük kararlar var Oğlak Burcu'nun. Ama etrafında da çok da iyi niyetli olmayan, işiyle alakalı bir takım sıkıntılar yaratmaya çalışan birileri mi var? Bunun farkındaysanız eğer problem yok. Eğer farkında değilseniz tedbirli olmanızda fayda var. İkiye bölünmüş bir şey var sanki. Paylaşılması gereken bir şey var. Bununla da alakalı adil bir durum yaratmaya çalışıyorsunuz. Ama karşı taraf ne kadar adil? Karşı tarafın tutumu sizi biraz gerebilir. Tam istediğiniz sonucu alamayabilirsiniz. Ama işinizle ilgili vereceğiniz kararla ilgili birazcık yavaş, daha ağırdan almanız gerekiyor. Ani kararlar vermemeniz gerekiyor. Danışmanız gereken kişiler varsa, güvendiğiniz kişiler varsa onlara danışarak, bir süreye yayarak vermeniz gereken bir durum oluyor, görünüyor sanki. Ama içinizden de sanki bir güvensizlik var. Duyduğunuz bu güvensizlik de durmanıza, yani acaba demenize, kararsızlık yaşamanıza neden oluyor. Sanki bu dönem iş, kariyerle alakalı karar verme durumu. Sağlıklı karar, vereceğiniz karar sizin kariyerinizle ilgili istikrarınızı belirleyecek, geleceğinizi belirleyecek. O yüzden büyük bir karar olduğu için, sizin için büyük bir karar olduğu için oldukça içinize kapanıp düşüneceksiniz. Duygusal açıdan da bölünmüş vaziyettesiniz. Sanki aile, özel hayat, arkadaş, bunun bir dengesi bozulmuş sanki bu dönemde. Onlara yeteri kadar zaman mı ayıramıyoruz ya da orada ayrı ayrı problemler mi yaşanıyor? Halledemediğiniz bir takım sıkıntılar mı var bilmiyorum ama oraya bir zaman ayırmanız gerekiyor. Çünkü dağılmak üzere, sanki oradaki denge bozulmak üzere. Oradaki dengeyi bir tutturmak gerekiyor. Oğlak Burcu biraz fazlaca yine kendini işine kaptırdığı için orada bir sıkıntı yaşanabilir. Dediğim gibi o teraziyi biraz ayarlamak lazım. Terazinin ayarı şaştığı zaman da sizin istemediğiniz o düzensiz kaos ortamı ortaya çıkabilir ki hiç istemiyorsunuz bunu. O zaman ne yapıyoruz? Hepsine gerektiği kadar zaman ayırıyoruz.
Ve istemediğimiz durumlarla karşı karşıya kalmıyoruz. Para mı çıkacak sizden? Yapmanız gereken, ödemeniz gereken bir para mı var? Bununla ilgili bir sıkıntı mı yaşıyorsunuz? Para, borç olmayabilir ama parayla ilgili bir sıkıntı var. Bunu halletmeye çalışacaksınız. Kendi içinizde paylaşmadan bir yatırım olabilir ya da bir paylaşım olabilir ya da bir yere vermeniz gereken bir para olabilir. Bununla ilgili bir kararsızlık da var. Kararsız bir dönem. Evet, bizim bugünkü şifremiz kararsızlık. Kararsızlık sizi yormuş. Her konuda gelgitler yaşıyorsunuz. Bunun kökünden gelen problem ise güvensizlik olabilir. Daha önce yaşadığınız bir takım güvensiz durumlardan dolayı böyle kararsız bir kafayla dolaşıyor olabilirsiniz. Ama çözümlenmeyecek problemler değil bunlar, çözümlenmeyecek konular değil bunlar. Yavaş yavaş atlatıp tamamen istediğiniz oraya gireceksiniz. Ama dediğim gibi özel hayata ve aileye dikkat. Eğer ihmal ettiysek daha sonra büyük problemler yaşamak istemiyorsak orada birazcık zaman ayırmak gerekiyor gibi görünüyor açıkçası. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.